Selamun aleyküm. Sakın korkma küçük çocuk. Bu oyunda bugün çok eğleneceğiz. Benim kadar sevimli yaratıklar karşına çıkacak. Onlarla arkadaş olmaya çalış. <laughs>
Girişte bilet kesen bir arkadaş vardı. Çok tatlı birine benziyordu. Sizler de gördünüz mü onu? Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir obi ile karşınızdayım. Bugün hiç korkmayacağız.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hazırsanız parkurumuza geçiş yapalım.
Tabii efendim.
Şöyle giriyorum. Aa, ne güzel palyaço. Gördünüz mü? Eğlenmenin zamanı geldi diyor. Hemen girişimi yapıyorum. Anam asansörle aşağı iniyoruz ha. Ne güzel yer burası be. Havada uçuyor herif ya. Aha düştü. Buradan mı gideceğim? Karanlık ama olsun. Bir şey çıkmaz herhalde birden karşıma. Yok yok çıkmaz ya. Elektrikler mi gitti acaba? Aha buradan dön. Anam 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 anam. Arkadaşlar bu neydi? Çok da korkunç değildi. Nasıl geçeceğiz ya? Şöyle yapsam. Arkamdan hızlı bir şekilde koşuyor. Anam geliyor. Vallahi geliyor. Hızlı bir şekilde kaçacağım. Çabuk ol. Hiç bekleme. Hiç bekleme. Anam yakalayacak. Vallahi yakalayacak. Yine yakalayacak. Aa, son anda geç. Lan geçmiştim ben oraya he. Terbiyesiz.
Terbiyesiz adam.
Sürekli beni yiyor ya.
Bu benim kaderim bu.
Niye öyle yapıyorsunuz? Acaba nasıl gidiyoruz? Şimdi köşelerden gitsem bu arkama takılacak burada. Hemen böyle yaptım. Köşeden bak, gördün mü? Köşeden.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Bu delikten geçtim.
Oha, ne diyor?
Hemen şöyle aniden dönüş yaptım ki hızlı bir şekilde gelemesin. Aha vallahi gelemedi. Hey hey, neredesin? Hohoy. Bitirdim arkadaşlar. Anam kanatlı arkadaşımız bu bir tuzağına yakalandı. Anam ben de yakalandım. Gülme komşuna gelir başına demişler. O yüzden komşumuza gülmeyin arkadaşlar. Şimdi şöyle gitsem. Anam dokunmadım lan, dokunmadım. Yanından geçiyorum. Rüzgarım da mı açıldı ya?
Burayı terk ederim ben.
Şimdi böyle yapacağım. Buradan zıpladım oraya. Allah'ım bana sabır ver ya Rabbim ya Resulallah. Niye bu kadar zor? Şimdi böyle yapacağım, tamam mı? Bak hiçbir şey yapmıyorum. Aradan zıpladım. Lan nasıl oluyor? Nasıl ya? Peki şöyle yapsam, şuna dokunsam yine ölüyorum. Arkadaşlar çok beceriksiz olabilirim ama bu parkuru bitireceğim. Bitiremeyeceğim.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Şimdi şarkı söyleyerek geçeceğim. Kara kaşlarına deli gönlümü. Hangi taraftan gitsem lan? Şuradan. Bağlamışım az çözülmüyor mi? <laughs>
Ahmet, sence ben deli miyim?
Sanki bu işe yaradı ha. Derya olmuş. Şuradan şuraya ben de bir sandal. <laughs> Geçtik. Şarkı söyleyin arkadaşlar. Burada geçiyorsunuz. Anam ince bir tel var burada. Telin üstünden. Anam! Adam intihar etti. Kahrolsun bu insanlar dedi ve öldürdü kendini. Uzun bir şekilde gidiyorum. Anam yine atladı. Arkadaşım sürekli döngüye girdin. Niye intihar edip duruyorsun? Aa çok güzel bir resim. Merhaba merhaba. Diyorlar ki bu adam korkutucu. Herif el sallıyor, görmediniz mi? Şimdi buradan zıpladım.
Böyle. Böyle. Aha dokundum. Niye dokundum? O da dokundu. Beni yalnız bırakmadı. <laughs> iki, üç, dört, beş, altı.
Çok iyi.
Bakalım ne olacak ya. Ekranlar karardı. Hah. Diyor ki buradan basketbol topunu al. Tamam mı? Baba nasıl sektiriyorum? Onur, Onur, Onur attı. Lan nereye attım oğlum? Lan öne attım ben, arkaya gitti. Nasıl oldu o iş? Alıyorum şimdi. Onur, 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 Onur hop. Lan ters mi atacağım? Bakayım şöyle yapayım. Ters bakayım. Attım. Lan bu sefer de öne attı. Ben beceremiyorum bu işi. Bak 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 şöyle yapıp. Aha vurdum vallahi. Hey hey kapıyı açtım lan. Benim sayemde geçtin köpek. Diyor bunun içine gir diyor. Girdim. Ah be. Rahatlamıştım ya. Bu ne? Yağ mı bu? Aha yüzüyormuşuz. Ana yüzecekmişiz la. Nereye gidiyoruz şimdi? Araçlar dolambaçlı yollardan gidiyorum. Göremiyorum önümü. Butonu bul diyor. Buton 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 buton. Aha buton burada. Kocaman buton koymuşum buraya. Ok işaretiyle göstermişim, butonu bul diyorsun ya. Aha bastım vallahi. Açıldı mı? Şuraya güçlü bir ampul koysaydınız ya. Lan nereden çıktım? Ha buradan çıktım. Arkadaşlar sakin olun.
Oğlum sakin ol lan.
Bak hemen fark ettim, zıpladım, gördünüz mü?
Çok iyi.
Abi profesyonel oyuncu olmak bunu gerektiriyor. Profesyonel oyuncu Onur. Aha vallahi sonunda zıpladım. Hey hey. Şimdi bur anam. Bu ne? Dur bakayım. Aha anam içine düştüm. Bakarken düştüm. Yedi beni. Siz siz olun, bakmayın. Hani bu oyun çok korkutucuydu. Herifin kemikleri kalmış. Geri dönmek için objeler arayın diyor. Tamam. Ok işaretiyle göstermişsin zaten. Obje bu. Al. Aldım. Bıraktım. Bunu da aldım. Bunu da bıraktım. Bunu da al. Bunu da üstünden zıplasam geçtim. Hey hey. Aa, Luna Park'taki dönme dolap. En sevdiğim şeylerden bir tanesidir. Sürekli döner. Nereye geldim? Bura nere?
Oğlum heyecanlanma lan.
Yol nerede? Heh buradaymış. Sakin ol.
Sakin ol.
Şimdi böyle gittim. Buradan zıpladım. Aha da buraya geçtim. Arkadaşım merhabalar, yer var mı? Hız trenine bineceğim. Anam. Oo, gerçek hayatta da hiç sevmem, midem bulanır. Bir keresinde birinin üstüne kusmuştum. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Oyunda... Oy ters döndüm, bir şey oldu. Kusacağım. Vallahi kusacağım. Aha bitti vallahi. Şimdi boruların içinden kaçıyorum. Buraya zıplayacağım çünkü kırmızıydı o. Bir oyunda bir şey kırmızıysa kesinlikle kaçın ondan. Hop bitti be. Anam palyaçolara bak.
Burayı terk et.
Bunlar çok korkutucu. Bunlardan nasıl kaçacağım? Bakayım nasıl yiyorlar. Yemiyor ki beni. Enteresan. Hani yiyecektin beni? Hani ham yapacaktın? Olmadı. Başaramadık. Şimdi buradan zıpladım. Sonra ne yapıyoruz? Anam hızlanıyormuşuz. Vallahi hızlanıyormuşuz. Bir oyunda hızlanma varsa kesinlikle yanıyorum ben. Hadi hızlı başla be. yirmi dakika sürdü başlaman ya. Taktik değiştiriyorum arkadaşlar. Zıpladım. Son anda hop. Son anda zıplıyorum. Ah be. Yine de dokunamadım. Dokunamıyorum. Bir. iki. Son anda. Aha, vallahi geçtim.
üç, dört. Lan orayı niye onu koydun? Oradan ben nasıl geçeceğim? Zorlaşmaya başladı. Ben yine bu oyunu terk edecekmişim gibi bir his var içimde. Adamlar pankart açtı. Oh be. Oh ya. İlk defa bir şey birincilikle bitirdim. Ee, nasıl yapacağım? Heh, böyle geçecekmişim. Tamam. Bu, dokunma sakın. Sakın dokunma. Hop buradan aşağı düş. Anam yine ortalık karardı, ben sana söyleyeyim, o palyaço gelecek. Vallahi gelecek. Adımları takip ediyorum şu anda. Arkamda biri var mı? Yok. Ama gelecek. Ben anam geliyor, vallahi geliyor. Ben seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Anam ters döndüm. Bu beni yakalar. Vallahi yakalar, dibimde. Dibimde, dibimde, dibimde. Anam yakaladı ya. Çirkin de bir şey ya. Buradan nasıl geçeceğim? O zaman ayak izlerini takip edeceğim. Şöyle yapıp ani bir dönüş. Buradan da böyle bir dönüş. Şimdi buradan çıkacak, emin ol. Arkamda büyük ihtimal. Aha vallahi arkamda. Dur şöyle yapacağım. Yolu da göreyim arada. Yolu göremiyorum, dur. Şöyle döneceğim. Allah Allah, erken mi dönecektim burada acaba? Kafamda deli sorular. O zaman ayak izlerini takip etmeyeceğiz. Şöyle direkt derinden döneceğiz. Hızlı olmamız lazım çünkü. Hah. Şöyle. Bu taraftan döneceğimiz için şöyle biraz daraldım. Tamam. Bu sefer bu tarafa doğru döneceğimiz için buradan daraldım. La dönmeyecekmişiz buradan ya. Kim dön dedi sana? Aha buradan döneceğim. Tamam mı? Buradan daraldım. Koş koş koş. Ha buradan daraldım. Ha bitirdim. Hey hey. Alkışlayın beni. Aa, kesin robot döveceğim burada ben. Nerede? Robot neredesin? Aha geliyor. Vallahi ağzının ortasına. Bu aha bu öldürdüm lan. Bir sürü geliyor. Senin var ağzının ortasına. Baba terbiyesize bak, hareketlere bak. Bir de diyor korkutucu. Neyinin korkutucususun? Gel lan buraya. Seni var ya ben. Seni Bağcılar'da görmeyeyim oğlum. Adam ters ters geliyor ya. Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Aha bunun anam köşeden geliyormuş, görmedim.
Kör gözünü
Çok az bir şey kaldı. Bunu da öldürdüğüm zaman, bunu da öldürdüğüm zaman kapı açıldı, bir şeyler oldu. Aa hız treni yine. Şöyle hız trenine doğru bomba atsam bir şey olmuyor. Hız trenine bindim. Arkadaşlar çok hızlı gidiyorum.
Görüyorsunuz.
Hop. Bir, iki, oğlum ters döndük, ters döndük. Üç, dört, beş. Hadi bit be.
Bir bitmediniz.
Aha vallahi parkuru bitirdik galiba.
Sonunda.
Oley be. Parkuru bitirdik arkadaşlar. Sakin olun.
Oğlum sakin ol lan.
Nasıl oldu bilmiyorum ama parkuru bitirdin. Oyundan çıkma hakkı kazandın. Yoksa biliyorsun seni yerdim.
Sana orada ye, yerim yerim.
Haha, oyunun başında seni kandırdım ama nasıl, korktun mu? Hey hey.
Tabii ki korkmadım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oyunu bitirdim ve büyük bir büstüm var burada. Hareketlere bak. Bendeki hareketlere bak.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Ama donum farklı niye? Aa burada da farklıymış. Allah Allah.
Bak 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 iyi bak. Donum görünüyor.
Evet arkadaşlar, oyunun linkini açıklamalar kısmında bulabilir. Böylelikle sizler de oynayabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
<laughs>